Kul la es'elukum aleyhi ecra. Buna karşılık ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. İlla bir şey istiyorum sizden diyor. İlla istisna edatı. Bir şey istiyorum. Ne? El meveddete fil kurba. Bunu tercüme eden bazıları diyorlar ki bu ayetten maksat Peygamberimiz demiş ki benim yakınlarımı sevmenizi istiyorum. İllel meveddete fil kurba. Yakınlarımı, benim yakınlarımla ilgili bir meveddet sizden istiyorum. Meveddetle muhabbet arasında çok önemli bir fark var. Bunu burada birkaç defa söylemiştim. Bir daha söyleyelim. Muhabbet doğuştan getirilen sevgidir. Meveddet sonradan kazanılan sevgidir. Meveddetle muhabbet arasında biri doğuştan gelme, biri sonradan kazanılma anlamında önemli bir fark vardır. Peygamberimiz burada yakınlarla ilgili bir sevgiden söz ediyor. Onu bazıları peygamberin biyolojik yakınları diye algılıyor. Yani işte oğludur, kızıdır, torunudur, ailesidir, hane ehli beyti diye tercüme ediliyor. Bu bir yanılgıdır. Peygamberimiz kan bağıyla yakınlıklara işaret ediyor olamaz. Burada sevgiden yana beklenen ücret Allah adına birbirini sevmek demektir. Allah'ı sevmek demektir. Onun kitabını sevmek demektir. Onun dinini sevmek demektir. Hakka yakın olabilmenin vesilelerini sevebilmek demektir. Ya da yoksa biyolojik olarak babasını, dedesini, oğlunu, torununu filan sevmek kastediliyor olamaz. Allah'a yakın olmanın bütün vesileleri sevilecektir. Peygamberimizin istediği ümmetin birbirini Allah için sevmesini sağlamaktır. Bir ırk bağından, bir biyolojik bağdan söz ediliyor olamaz. Allah adına sevmek. Bu başka bir ayetin daha aslında ifadesini önümüze koyar. Taha suresinin doksan altıncı ayetinde buyuruyor ki Estağfirullah. İnnellezîne âmenû ve amilus sâlihâti. İman edip düzgün faaliyetler ortaya koyanlar var ya, seyec'alu lehumur rahmanu vudda. Rahman onlar için mutlaka bir sevgi yaratacaktır. İman edip salih amel işleyenler hem kendilerini hem iman eden dostlarını hem Allah'ı seveceklerdir.
Eğer Müslümanlar birbirlerini sevmiyor, sevemiyorlarsa iman ve salih amel noktasında büyük sorunlar yaşıyorlar demektir. İman edip salih amel işleyenler için Allah bir sevgi mutlaka yaratacaktır. Meryem suresi doksan altıncı ayetin ifade ettiği budur. Şimdi müminler birbirlerini sevemiyorlarsa iman ve salih amel noktasında büyük kabahat içerisindedirler demektir. O itibarla bu tebliğe karşılık ücret istememe geleneğinin istisnası olan Şura yirmi üçüncü ayetteki işte yakınlık noktasında bir sevgi bekliyorum sizden ifadesi iman kardeşliğini, Allah sevgisini, din, iman, kitap sevgisini ortaya koyan bir istisnadır. Başkaca bir şey değildir. Biyolojik anlamda herhangi bir bağın kastedildiğini söylemek Kur'an bütünlüğüne uygun olmayan bir yaklaşımdır.